Selam arkadaşlar. Bugün gerçekten Karaisalı'nın e, merkezindeki bir parka geldik. Gerçekten park o kadar e, doğal duruyor ki çok beğendik. Ay ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nisa korktun mu?
Arı geldi.
Arı mı geldi? Nisa, arılar seni bu aralar çok seviyor. Ne oluyor?
Allah Allah, bal yapıyorlar, bal bal.
Bir me Ayşegül, Miraç, hadi bir merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Gel Miraç.
Arkadaşlar gerçekten o kadar naif bir park yapmışlar ki her e, masanın etrafından e, su geçiyor.
Arılar bal yapıyor şimdi. Evet, arılar bal yapıyor. Hadi gelin.
Ay Nisan benim, geçmiş olsun anneciğim. Nisa küçük bir kaza geçirdi.
Teyze burada çok
Ayağında bantı var. Ay çok güzelmiş. Parkın devamı yukarıda aslında ama oraları gezme fırsatımız yok.
buraya ayaklarımızı sokmuştuk. Evet.
Ayağınızı sokmak isterseniz sokabilirsiniz. Ama dikkat edin, kayarsınız. Su yosunlanmış. Şu doğallığa bakar mısınız? Çok değişik, hoş, naif bir park olmuş. Her yerden su geçirmişler. Hangi masada oturursanız oturun, masanın etrafından su geçiyor arkadaşlar. Biz de burada pazar kahvaltısına geldik. Aa, ayakkabıyla niye giriyorsunuz? Ayağınız kayar ama öyle.
Yok be.
Kaymaz mısınız? Miraç biraz daha temkinli bu konuda, korkuyor. Rollü bir çocuk.
Çok güzel.
Miraç, elini suya sok. Çok güzel anneciğim.
Allah Allah, ama elim şimdi benim.
Elin kirlenir.
Benim pis olduğu için sokmam. Ama temiz olduğu için sokarım.
Evet, bizimkiler de orada oturmuşlar, kahvaltı yapıyorlar.
Ha?
Biz tur atıyoruz parkta.
Ha?
Düşersin Ayşegül. Dikkat edin ama, tamam mı?
Su buz gibi, çok güzel. Evet. Babamlar nerede?
Babanlar masada oturuyor. Dikkatli olun, düşersiniz suya.
Ben anneme çiçek getirmeye gidiyorum. Ben balık çok.
Sen annene çiçek mi topladın? Annene çiçek topladın, götürüyorsun. Miraç düşebilirsin anneciğim. Ama suyun içinden geçebilirsin. Terliğinle. Terliğinle geçebilirsin. Geç. Hiç korkma. Hiç korkma.
Gördün mü? Çok güzel.
Oley. <laughs> Çok güzeldi değil mi?
Ben aralara Ben balı çok severim.
Beğendin mi?
Ben balı çok seveceğim. Kahvaltıda bal yapmak istiyorum.
Bu, ar arılar sana bal yapsın, bal yiyecek mi?
Aralar bana bu bal yapsınız. Evet abi.
Sen sudan geçtin, güzel miydi?
Çok fazla ben yüzünden
Peki bana bak. Sen sudan geçtin, zevkli miydi? Bir daha geç istersen.
Yok yok.
Niye? Ay yavrum Nisa'cığım, topallıyorsun halen. Ayağı acıyor. Ufak bir araba kazası geçirdi. Akülü arabadan düştü. Yavaş, dikkatli olun.
Ya ben buradan ayaktan geçebilir miyim? Anne çok güzel ama çok yosun var.
Geçebilirsin Miraç. Öbür taşa bas Nisa. Yavaş yavaş. Sudan da ay! <laughs> Miraç sudan geçiyor, daha güvenli.
Ben de güzel
Miraç öyle geçebilirsin. Evet evet, daha güvenli taştansa. Evet.
Yok mu?
Öyle geçebilirsiniz.
Ama kimler geliyor?
Dikkatli olun ama, tamam mı? Ah.
Teyze taşa bak.
Ay çok güzelmiş.
Hadi Ayşegül'le yukarı çıkıp suya bakalım mı? Ya ne? Nisa sen dikkat et ama.
Nereye? Ay nereye gidiyorsunuz? Dikkat edin.
Nisa çok yakın var sen gelme. Ben nasıl geleceğim? Geçiyor.
Hadi sen de mi gideceksin? Hadi git. Dikkatli ol ama. Nisa inecek. Dur, Nisa'nın ayağı acıyor. Yavaş yavaş insin. Yavaş Nisa, yavaş Nisa.
Ablacığım yavaş.
Nisa yavaş. Nisa ufak bir kazazedeci. <laughs> Baba çağırıyor Nisa.
Gel.
Efendim de babaya.
Efendim baba. Tamam.
Hadi gelin isterseniz gidelim. Aman dikkat et Ayşegül.
Vallahi ben nasıl çıktığımı bilmiyorum.
Ayşegül. Ay düşeceksin. Ay ben de merak ettim orayı. Baya bir havza mı yapmışlar, ne yapmışlar?
Aa! Bu havuza girmek yasak herhalde.
Yok yok, zaten girilmez. Aa Ayşegül çok güzelmiş.
Biz ayaklarımızı taktık buraya.
Suyun sesine bak, harika. Nisa düşersin Nisa. Ay çok güzel olmuş.
Ay çok güzel teyze.
Soğuk değil mi?
Buz gibi.
Ay evet, ayaklarım buz gibi oldu.
Allah'ım.
Ay.
Ben dondum.
Ay düşmeyelim. Aa çok güzel burası. Dur Ayşegül, düşmeyelim. Arkadaşlar çok hoş olmuş. Şuranın güzelliğine bakın. Şu kamelyada oturup mis gibi bir kahvaltı yapmak harika olur bence.
Ağaçtan, kütükten bir tane kanal yapmışlar. Çok güzel olmuş. Bizim kızlar da suyun içindeler. Miraç biraz korkuyor arkadaşlar.
Teyze.
Siz düşersiniz oradan. Hadi aşağı inelim. Hadi düşmeden inelim.
Buradan boru geliyor bir tane.
Evet. Nisa dikkat et kızım. Senin zaten ayağın sakat. Evet ben de ineyim buradan. Ay düşmeden. Ben de inebilirsem.
Ben nasıl ineceğimi bilmiyorum.
Sen de düşmeden in, tamam mı? Oh. Çok harika bir su akıyor.
Ay çok güzel.
Ay çok güzel. Ayşegül keşke içine girebilseydik.
Aynen öyle.
Ama çok tehlikeli, hırçın akıyor. Hadi bakalım başka aşağılarda neler var.
Yer köprüye geldik bugün.
Evet. Şimdi yer köprüdeyiz. Şimdi yer köprüyü gezeceğiz. Anne şu güzelliğe bak. Ay maşallah. Çok güzel. Harika bir su. Sen de çekiyor musun Ayhan? Hadi devam edelim.
Ben güzel çekiyorum da.
Hadi. Sesin inanılmaz güzelliğine bakar mısınız ya? Huzur veriyor. Başka o tarafta ne var? O tarafa gidelim mi? Orada ne var? Orada bir şey yok herhalde.
Hani burada santral var. Köprü gereken şeye gömün de.
Çocuklar. Çocuklar yukarı çıkıp onları sevelim mi? Ay sevelim mi onları? Var mı merdiven burada? Merdiven göremedim. Ördekleri sevmeye geldik.
Benden kaçarlar mı?
Aa, bak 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 bak.
Güzelliklere bak ya. Çok güzeller.
Bak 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 bak.
Aa, beyazlar da var.
Ay çok güzeller ya. Miraç ne, nasıl bağırıyorlar?
Güzeller ya.
Nasıl bağırıyorlar?
Kuyruğunu sallıyorlar.
Miraç nasıl ses çıkartıyorlar?
Bak bak.
Bak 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 dostum, bak bak yapıyorlar.
Çok tatlılar.
Ay çok güzeller. Ayşegül de onları çekiyor. Hatıra olsun diye. Bak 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 bak.
Bunlar benden kaçarlar mı?
Evet. Gezmeye devam ediyoruz. Gel burada abiler suya atlıyor. Miraç gel gel. Burada abiler suya atlıyor galiba. Gel.
Gel bakalım, orada suya atlıyorlar. Ördekler de var orada. Ay su buz gibi. Ay dikkat edin, evet kesin derin.
Derin herhalde teyze.
Ay çok güzel bir koy oluşmuş. Ah çok güzel değil mi Miraç?
Evet. Buz gibidir ya.
Ay
Doğal güzellik.
bugün çok keyifli bir gezi oldu değil mi Ayşegül?
Evet. Teyze. Adamlar oradan.
Hani oradan mı atlayacaklar?
Galiba.
Ay inanmıyorum, çılgınlar. Hoppa. İlginç. Miraç sen düşme, kayma. Atlayacak galiba Miraç. Ayşegül. Ayşegül atlayacak galiba. Bir, iki, üç. Dikkat et Miraç. Ay Allah galiba. Miraç atlayacak. Bak bak dayı atlıyor. Bak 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 oradaki amca atlayacak. Korkuyor galiba. Korktu galiba. Atlamayacak.
Atlayabiliriz.
Atlayabilir mi? Ayşegül atlayacak sanki. Korkuyor. Korkuyor. Atlayacak mı acaba? At, atlayacak mı acaba? Bence korkuyor. Aşağı indi. Aha yer değiştirdiler. Ayşegül yer değiştirdiler. Yer değiştirdiler. Atlayacak. Vallahi atlayacak. Atladı. <laughs> Ay harikaydı.
Evet.
Ördekler de korktu. Ay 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 adam da atlayacak.
Atlayacak.
Atlayacak, atladı. <laughs> Ay hadi gidelim Ayşegül.
Çok güzel bir şey oldu.
Evet bravo. Evet indik oradan aşağı. Hala çocuklar atlamaya devam ediyor ve şu manzaraya bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Su buz gibi, karpuzlar, kolalar suyun içerisinde. Haydi bakalım geziye devam ediyoruz. Ve suyun devamı. Evet biraz da bakalım etler ne durumda. Kolay gelsin Ayhan Bey.
Teşekkürler.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Mangal e, dumanlı gidiyor.
Dumanlı gidiyor. Evet etlerimiz de pişti.
Evet.
Şimdi sıra tavuklarda. Oh güzel kızarmış. Hmm.
Ayhan Bey yorumunuzu yapın.
Ee, Ayhan Bey ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ay, teşekkür ederiz. Gayet güzel gözüküyor.
Evet, e, hepsi el emeği, göz nuru.
<laughs> Evet, el emeği göz nuru Ayhan'ın elinden mangal yiyeceğiz.
Miraç gel, senin elini bağlayacağım.
Öf öf öf, çok güzel olmuş.
Getir bakayım ellerini. Ben seni hapishaneye atacağım.
Şefim görüşürüz.
Ellerini getir bakayım, bağlayalım. Miraç'ı hapishaneye attım, bağladım.
Miraç bak oradan Çok güzel ve keyifli bir gün geçirdik. Bu güzel keyifli günün sonuna geldik. Hoşça kalın.